Arkadaşlar, bugün de sizinle turşularımı paylaşıyorum. Turşularımı bir ay önce yaptım. Ben yaparken yani malzemeleri birleştirirken size çekmeyi unuttum çekmeyi. Çekip göstermek isterdim. Fakat turşularım bakın bunun içindekiler, şöyle yakından göstereyim. Brokoli var, havuç, lahana, karnabahar da var mıdır bilmiyorum. Brokoli koymuşum daha çok. Bu böyle. Şunlar acı biberler. Bu yeşil domates turşusu. Yeşil domatesin içine ben biraz da şey kattım. Biber koydum ki lezzet versin biberler diye. Bu şekilde bakın. Gayet renkleri de güzel oldu. Sirkeli ve limon tuzlu yaptım ben bunları. Şimdi tarifini de vereceğim. Bu yemeğe başladık bile arkadaşlar. Bu da böyle doğrayarak yaptığım ne biberiydi bunun adı, unuttum. Acı biber doğrayarak yaptım. Bunu ince yeşil, kalın böyle yeşil biberdi bu. Meksika biberi. Meksika biberi. Onu sanırım yaparken onu göstereceğim size. Bu da yine karnabaharla havuç turşum. Şu turşuyu ilk önce yapmıştım. Bunu epey oldu. Yemeye başladık. Bu biraz bulandı nedense bilemiyorum. Sirkesinden olabilir. Bunu bayağı bir Eylül ayında yapmıştım ben. Kornişon salatalık turşusu. Şöyle ağzını açayım arkadaşlar da bir öyle göstereyim size. Aslında elimde batırmak istemiyorum da. Bir dakika. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kütür kütür bir turşu aslında bu. Çok böyle güzel sert oldu. Fakat herhalde sirkesinden kaynaklı. Bulandı bunun suyu böyle. Yoksa gayet güzel bir turşuydu. Lezzeti de çok güzel. Bakın. Şimdi tarife geçeyim arkadaşlar. Ben bu işi tabii profesyonel olarak yapmadığım için bazen size çok canlı canlı yaparken çekiyorum. Yani çekerken hem yapıyorum hem size atıyorum. Bazen de böyle işte unutuyorum, sonradan size göstertiyorum. Şu bidona bakın, buna 1,5 su bardağı sirke koymuştum. Bir tatlı kaşığı limon tuzu koydum. 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu koymuştum.
Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Birkaç adet nohut attım. Nohutlar dibine herhalde çöktüler. Mayalansın diye. Sarımsak koydum 2 baş. Soydum böyle. Aldığı kadar da bakın nohut orada görünüyor. Aldığı kadar da su koydum ama içme suyu koydum tabii ki. Arıtılmış içme suyu koydum arkadaşlar. Bu bidonuma, bu biraz daha büyük. Buna 2 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu koydum. 1 tatlı kaşığı limon tuzu koydum. 1 yemek kaşığı şeker. 10 tane kadar nohut. Bir baş sarımsak. Sanırım buna ben 3 su bardağı sirke koydum. Evet, 3 su bardağı sirke koymuştum. Yine aldığı kadar da içme suyu koydum. Kaya tuzunu 2 yemek kaşığı dolusu koydum arkadaşlar. Hatta biraz bana tuzlu geldi turşular. Biraz daha azaltabilirsiniz siz miktarını. Buna da yine bir bardak sirke, bir tatlı kaşığı limon tuzu, sarımsak ve şeker, nohut o şekilde yapmıştım. Aldığı kadar da suyla. Bu bidon da yine biraz büyük. Buna da 3 su bardağı sirke yok. Bunu lahana olduğu için buna 1,5-2 su bardağına yakın sirke koymuştum. Evet. Onu da limon tuzu koydum. 2 yemek kaşığı dolusu yine kaya tuzu koydum. Bakın defne yaprağı da koydum arkadaşlar. Defne yaprağı da böyle şey güzel yakışıyor. Tatlandırıyor ama çok az koymak şartıyla. Yani birer yaprak koysanız yeterli. Bunları karnabahar, brokoli, havuç. Bunda brokoli var mıymış? Buna koymamışım. Evet, şuna koymuşum brokoliyi. Karnabahar, lahana ve havuçla yaptım. Sarımsak da koydum tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine bir bardak sirke koymuştum. Yine limon tuzu ve bir yemek kaşığı sanırım dolu değildi. Şey koydum. Bir yemek kaşığı dolu olmayan kaya tuzu koydum. Bir tatlı kaşığı şeker koydum. 5-6 diş sarımsak doğramıştım. Bunun tuzu ve tadı çok güzel. Hiç abartılı değil. Bunun da tadı ve tuzu çok güzel. Hiç abartısı yok. Tuzunun oranı çok güzel ayarlanmış. Onun için de belki bulanmış da olabilir. Tuzu ne kadar fazla koyarsanız geç bulanıyor. Ben öyle düşünüyorum. Bunların biraz tuzu fazla geldi bana. Bunu şunu açmadım daha. Bunu da açmadım. Şunu açtım. Bunun tuzu da fazla geldi. Şunların ikisini açmadım henüz. Bilmiyorum nasıl olduklarını.
Fakat siz mümkünse tuzlarını çok abartmayın. Evinizde tansiyon hastaları varsa şunlara birer buçuk yemek kaşığı, şunlara da 2 yemek kaşığı koyun. Fazla koymayın tuzunu. Dolu dolu olmasın yani, 2 yemek kaşığı dedim ama çok böyle dolu olmasın. Herhalde ben dolu koymuştum şuna. Onun içine biraz tuzu fazla geldi. Bunun tuzunu çok güzel ayarlamışım. Çok güzel lezzeti ve tadı. Yalnız sirkelerini beğenmedim ben bunların. Alırsanız mutlaka Tariş ya da Fersan sirkesi alın. Benim o anda evde onlar yoktu. Şunlara, şuna, şuna ve bunlara, buna, buna marketten aldığım bir sirkeyi kullandım. Şimdi adını vermeyeyim. Onun için de renkleri böyle pek güzel olmadı. Daha sonra aldım ama şimdi yeniden turşu kuracağım. O zaman kurarken de sizinle tekrar paylaşırım. İnşallah. Böyle arkadaşlar. Turşularınızı kendiniz yaparsanız hiçbir katkı maddesi içinde yok. Bütün kış boyunca, fakat soğuk ve kapalı ben ortamda bunları muhafaza ediyorum. Kapalı balkonlarımda, dolapların içinde. Siz de bu şekilde yaparsanız harika turşularınız olacaktır. Mutlaka deneyin. Bir dahaki çekimlerde görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın. Beni takipte kalın arkadaşlar.